Gençler selam. Bugün Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesini tanıtmaya başlıyoruz artık. Şu an fakülteyi dışarıdan görüyorsunuz. Birazdan içeri gireceğiz. Etrafını da bir göstermeye çalışırız. Belki arka tarafını falan gösteririz. E, içeriye geçelim hemen. Hadi gel. Takip et kardeşim. Burada biraz yakınlaşacağız, tamam mı? <laughs> Gel kanka benimle. Gel yavrum.
Düşmeyiz inşallah.
Lan oğlum göremiyorum. Ha, hadi gidelim. Burası iki kattan oluşuyor. Ee, birinci kat zaten birinci sınıflar şu birinci katta. Şurada amfisi. Birazdan hepsini tek tek göstereceğiz. Burada da yine iki taraflı bir şekilde girip çıkışlar yapabiliyoruz yani. Fakülte gerçekten bu arada fena yatırımlar yapmışlar buraya. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani bu seneki konsepti fena olacak. Bu pandemi sürecinden dolayı bayağı yatırım yapmışlar. Dekanımızla konuşurken bunların bilgisini aldık. Burada kantinimiz var. Şöyle göster istersen masaları falan, sandalyeleri. Burada e, gençler oturuyoruz böyle. Hani sandalye falan. Burada işte çaydı, ıslak hamburgerdi, ne bileyim soğuk içecekler, ara sıcak aparatlar falan böyle kullanabiliyoruz. Bu arada bizim şeylerimiz var. Bize özel odalar var. Yani odalardan kasıt işte ne oluyor? Dolaplar. Kendimize özel dolaplarımız oluyor. E, kızlar için ayrı, erkekler için ayrı. Kız giyinme odasını şöyle gösterelim istersen. Hatta içeri girsek mi? Girelim abi, kimse yok zaten. Burada neyse ücretlerden bahsetmeyeyim, doğru olmaz. Yani işte üç senelik kiralıyorsun. Doğru muyum?
Çok fazla bir ücreti yok zaten.
Aynen, çok fazla bir ücreti yok. Hani üç senelik kiralıyorsun, işte sana özel bir dolabın oluyor. Hani işte kitaplarını falan getir götür işlerini uğraşmak istemiyorsan şahsa özel dolaplar var. Bayağı var yani, şöyle sıra sıra gidiyor. Göster kanka. Şimdi çıkalım şuradan. Biraz daha ilerleyelim. Burada neler var? Biraz oralara bakalım. Biz de keşfediyormuş gibi. Bak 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 bak, çok önemli. Şuradaki bankları göster kanka, şöyle sandalyeleri. Burada işte molalarda hani teneffüslerde falan arkadaşlarınla oturabiliyorsun. Muhabbet, sohbet güzel oluyor. Yani genelde dolu oluyor şu koltuklar her zaman. Tabii her bak adım başı var zaten çöp kutusu falan. Bu arada gençler her odanın anahtarını aldık laboratuvarların. Sağ olsunlar bize verdiler. Normalde kapalı zaten pandemi süreci falan. Şimdi girelim içeri. Kuru laboratuvarı sizlere gösterelim hemen. Girelim içeri. Açık açmışız zaten. Bak şimdi. Burayı seviyorum abi ben genel olarak, tamam mı? Neden? Bir, kişi başı bir mikroskop düşüyor. Kişi başı derken neyi kastediyorum? Burada bizim sınıfımız yaklaşık üç yüz elli beş civarında bir e, nüfuza sahibiz. Dörde bölmüşler bizi. İşte A, B, C, D grupları olarak grup olarak giriyorsun. Mesela A grubu giriyor ya da B grubu giriyor. E, kişi başı bir mikroskop düşüyor. Gerçekten eğitim açısından çok iyi bir şey bu. Dersler nasıl, nasıl işlendiğinden bahsedeceğim şimdi. Burada mikroskopumuz var. Bu mikroskopta işte şöyle bir aparat bağlı. Bu aparat sayesinde işte projeksiyonu yansıtıyorlar akıllı tahtamıza. İşte burada bir hocamız göstermesi gerektiği yeri hani orayı ayarlıyor. Diğer hocamız da kalemiyle, yani ne deniyor ona, ışın kılıcı diyeceğim şimdi. <laughs> Kumandasıyla bize ekstra anlatıyor. Daha herkes görebilsin diye. Herkes rahat bir şekilde görebiliyor. Onu söyleyebilirim. Mikroskopları da şöyle gösterelim. Masalar nasıl bir şey? Şimdi şöyle mesela Mikroskoplarımız var. Bu mikroskopların yanlarında işte prizler oluyor. Fişini takıyorsun. Sonra işine bakıyorsun. Televizyonlarımız var. Tamam mı? E, genelde perdeleri kapalı tutuyoruz. Hani ışık girmesin diye içeri. Işıkları kapatıyoruz zaten tahtaları falan açarken. Bu arada gerçekten mikrobiyoloji ve histoloji dersi çok rahat geçiyor. Neden? Bize gerçekten hani sınavdan öncesinde ne deniyor ona? Neyse, sınav öncesi çalışması yaptırıyorlar bize burada. İşte agardı. Hani neyi soracaksa bize buraya koyuyor işte, sırayla diziyor. Biz de sırayla geziyoruz böyle hani ne nedir, ismi nedir falan. Bunları öğreniyoruz. Mesela sınav esnasında da işte bizi böyle şey yapıyorlar. O sınıflarımız var bu şekilde. Ve bu sınıfları alıyorlar yani. Bir kısmı burada, bir kısmı burada, bir kısmı da şurada olacak şekilde. Sonra zilli sistem. Hani herkes böyle çıkıyor birer kişi. Sonra sırasıyla şu şekilde ilerleyip sonra şu kapıdan çıkıyoruz. O kapıyı da göster. Şurada bir kapı var. O kapıdan çıkıyoruz. Evet. Buradan girip oradan çıkıyoruz yani. Odayı da göstereyim hani nerede duruyoruz falan. Bizi buraya alıyorlar mesela. Buranın güzel yanı ne onu da söyleyeyim. Yani burada şimdi bir on beş kişi falan işte giriyorsun, on on beş kişi. Burada sınavı resmen baştan tekrar ediyorsun. Komple sınavı çözüyorsun gibi bir şey yani. Burada herkes bilgi paylaşıyor birbiriyle falan. Güzel oluyor. Etkileşimli bir şekilde oluyor. Böyle devam edelim abi. Yani sınavda şunu da ekleyeyim ben. Yani mesela sınav öncesi hazırlıktan kasıt, kasıt da şu. Zaten bize hani burada pratik, heh, doğru kelime bu. Bize pratik yaptırırlarken işte yirmi örnek gösteriyorlar örneğin. O yirmi örneği sen işte kafanda tutuyorsun, hani ne nedir falan iyice öğreniyorsun. Hap bir şekilde alıyorsun kafana. Daha sonra sınavda da sana beş tanesini soruyor. O yirmiden beş tanesi doğru bir şekilde verdiğin zaman sınavdan da gerçekten çok rahat bir şekilde geçiyorsun. Burada sınavlar konusunda çok bir sorun yaşadığımızı söyleyemeyiz açıkçası. Hadi gel gidiyoruz. Bu arada işte sınav esnasında buradan giriyoruz, şuradaki kapıdan çıkıyoruz ve asla hiç kimseyle temas halinde olmamamız lazım. Sınav biraz Ö S Y M tarzı diyebiliriz yani, ciddi meseleler. Bu arada en çok dolu olan koltuklar da şu köşedeki o koltuklar oluyor abi. Şu köşeyi bir daha gösterir misin? Bak şu koltuk, köşeyi nedense seviyoruz abi. Şimdi ne yaptık? Bu tarafa baktık. Bir de bu tarafa bakacağız. Sırayla her katı gezeceğiz. Abi biraz uzun olacak sanırım ya. İzleyen izler abi. Gerçekten tıp istiyorsan değil mi? İzlersin yani, bunu açarsın izlersin nasıl bir şey. Bak bu arada şeyler, bizim merdiven altlarımız var, tamam mı? Mesela işte İstanbul'a ya da yurduna döneceğin zaman bavulunu falan alıyorsun, buraya koyuyorsun. Elbisesini falan koyan da oluyor bazen. Bu arada bak ders şey, fakültenin adı Doktor Ratip Kazancıgil. Abi ben bir şey diyeceğim. Ben bu Ratip'i Katip diye okuyordum her seferinde. Öyle bir saçmalık var, tamam mı? Yani ben bunu... Ka- katip değil işte kanka. Ratip Kazancıgil'miş ve orayı her seferinde K harfi olarak o şekilde kafayı kodlamışım. üç ay böyle zannettim ben. Bak burada da asansörümüz var. Burayı daha çok profesörler ve işte e, engelli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, e, hocalarımız olduğu zaman e, kullanıyorlar. Bak su sebili var abi, o çok iyi. Burada su sebilimiz var abi, tamam mı? Su sebili gerçekten güzel bir şey. Burayı durdurup okursunuz. Burada bayan e, lavabomuz var. Burada da e, bay lavabomuz var. Lavabonun içine kadar girmenin bir anlamı yok. Şimdi bak burayı her seferinde asistan doktorlar açıyor. Özeniyorum, tamam mı? <laughs> Gel abi şöyle. Şöyle söyleyelim. Neden ıslak, neden kuru? Onu ben de çok bilmiyorum açıkçası ama şöyle bir şey var. Bak direkt mikrobiyoloji laboratuvarı, histoloji laboratuvarı olarak isimlendirmesi yanlış olur. Neden? Çünkü bir laboratuvar iki derslik de kullanıyor. Anladın mı? İki ders içinde kullanabiliyoruz. Üç ders içinde kullanabiliyoruz. Islak ve kurun olmasının sebebi sanırım şu var. Bu laboratuvarda işte musluklar falan var hani, anladın mı? Ondan olabilir diye düşünüyorum açıkçası. İçeri girelim. Sen baştan bir çek kanka. Şöyle.
Çok uzun uzun düşündüm abi. Şu tepedekiler ne işe yarıyor diye. Ama hani hocalara da sordum. Onlar da bilmiyor pek. Sanırım burayı dişçiler kullanıyor. Burayı bu arada diş fakültesinden öğrenciler de gelip kullanabiliyor. Çünkü çok fonksiyonlu bir laboratuvar. Mesela burada şeyimiz var. Ateş, alev yandığın zaman abi yıkanabiliyorsun, tamam mı? Öyle ekstra şeylerimiz var. Islak laboratuvar. Neden ıslak laboratuvar? Abi bundan dolayı bak. Bitti. Şimdi bir de hani şunlar da var tabii. Onda her sene ekstra dersler ekleniyor. Farklı derslere görüyoruz falan. Burada biz en azından birinci sınıfta neleri gördük onlardan bahsedelim. İşte biyokimya ve fizyolojiyi gördük. Yani birkaç ders daha gördük ama şu an tam hatırlayamıyorum. İşte mesela burada ocaklarımız var. Tabii bunun ismini tam hatırlayamadım ama normalde <laughs> sınavda soruyorlar, onu söyleyeyim. Şu an hatırlayamıyorum. Kullanıyoruz bazen. Abi atık çöplerimiz var, tamam mı? Yani mesela sen tıbbi atığını şu çöpe atmak zorundasın, tamam mı? Başka bir çöpe atarsan sıkıntı. Ondan sonra işte kesici delici alet çöpü normalde bu. Kullanıyoruz onu da yine kesici delici alet olunca. Şunu bir türlü çözemedim ama dişçiler kullanıyordur diye düşünüyorum. Burada abi şey çok güzeldi. Fizyoloji laboratuvar. <laughs> Bir tane videom var benim. Onu bulursam koymaya çalışırım.
Hayır hayır hızlı hadi. Bir kere olur mu?
Burada düşüp ölürsen ne olacak?
Mesuliyet benim, devam. Hadi Kadir ya, iki defa çıktın olsun ya.
Yavaş yürü, gelsene dene.
Hadi hadi hadi, daha hızlı yürüyorsun ya.
Çekiyor musun oğlum?
Bu anı ölümsüzleştirmem gerekiyor.
Hadi son. Hadi. Çok hızlı son.
Bunu unutmayacağım. Hocam.
Gel gel gel.
<laughs> Ölüyor şu anda.
Hadi bravo Kadir. Gidiyoruz hadi. Söyle çocuklara hemen hazırlasınlar şeyi. Hemen bağlayacaklar. Hadi hadi hızlı.
Şurada beni uzatmışlardı, tamam, E K G falan çektik. Abi ben burada normal bir fonksiyon, normal beni bir çektiler E K G'mi. Sonra o <laughs> asistan doktorumuz sağ olsun yani. Beni o merdivenleri gördün değil mi? O merdivenlerde abi beş kere indirip çıkartıp indirip çıkarttı. Ondan sonra koridor boyunca üç tur attırdı, buraya getirdi. Bir, bir daha E K G'mi aldı. Sonuçlar <laughs> şey neydi? Rakamları tam hatırlamıyorum ama altmışa yüz altmış falan çıktı yani birden. Ee, burada gel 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 gel. Bak hiçbir öğrenci girmemiştir, gel. Şurada ne var çok merak ediyorum abi. Burada işte mesela solüsyonlarımız var, boyalarımız var, işte lam lamel aparatlarımız var. E, kullandığımız ders esnasında kullandığımız aparatlarımız var. E, burada da sanırım hocaların kullandığı dolaplar var. Bir de şurada bir cihaz var abi. Sanırım bu da E K G cihazı falan mı? Aga, E K G cihazı.
Çok eski bir E K G
Çok var ya, hem böyle modern şeyler de var hem de böyle maziden kalma şeyler de var. Zaten köklü bir okul. Şurada ne varmış merak ettim.
Hoba. Ha. Burada da ekstra sanırım hocalar falan aparat hazırlarken falan kullanıyor olabilirler. Bak etüv. Sen bunu gördün mü daha önce? Bize, ben şimdi laboratuvarda falan çok kullanıyorum. Bu cihaz etüv cihazı büyük ihtimalle. Evet, etüv cihazı ya. Aynen bak ne demiş? Etüvü lütfen açmayın, ellemeyin. Abi tamam. <laughs> Şey, burayı açmıyoruz, ellemiyoruz, tamam mı?
Burayı kes.
Yanlışlıkla dokundum ama. Bak bir şey değil mi? Burası küçük bir mikrobiyoloji laboratuvarı diyebilirim. Ben zaten hastanede çektiğim vloglar da var. Onları da koyacağım zamanı gelince. Burada da mesela şey yapıyorsun. Çok temas halinde olmamamız gerekiyor. İşte agarlara kültür, bakteri falan çoğaltmak için işte kullanıyorsun falan. Genelde bir ocağımız da oluyor. Burası da o işleri yaptığımız kesim. Burada mesela işte yataklar, bunlara yatıyoruz abi, tamam mı? Bazen uygulamalı da, gerçekten uygulamalı. Mesela şey oluyor. Burada e, dersi teorik almıyoruz. Yani burası uygulamalı bir laboratuvar olduğu için işte mesela hasta profilini biz burada kendimiz canlandırıp kendimiz üzerinden yine öğreniyoruz. Devam. Hadi gidelim abi. Yine burada da hani sınavlar olduğundan dolayı burada da abi aynı oradaki sistem, şuradaki kapıdan giriyorsun. Şurada bir kapı daha var. Ee, oradan da çıkıyorsun, tamam mı? Aynı zilli sistem gibi bir şey. Hani sırayla giriyorsun, çıkıyorsun. Buradan sonra kimseyle temas etmeyecek şekilde burayı terk ediyorsun. Edersen selamun aleyküm. Asansöre binelim ulan. Hiç binmedim biliyor musun?
Bilmedim boş.
Neyse. Tamam, onu sonra yaparız. Gel. Çok uzun oldu. Ee, giriş katı tanıttık. Şimdi üstte zaten daha az şeyler olduğu için hemen bir üst kata çıkalım. Kısaca orayı da tanıtalım, hızlandıralım biraz. Lan burayı beş kere çıkıp indirdi ya hoca beni. Çok yorulmuş. Şimdi şurada lavabolarımız var. Onları da göstereyim. Mesela burada işte kız lavabosu var. Diğer tam karşı tarafta da erkek lavabomuz var. Bizim birinci sınıfta ilk gireceğiniz amfi. Gel gel gel. Bu siyah salon ne amaçla kullanıyor? Hocalar kullanıyor, öğrenciler giriyorlar ama burada genelde adı siyah salon olarak biliniyor. Yani öyle koymuşlar. Genelde kulüp toplantıları falan olduğu zaman burayı kullanıyorlar. İşte kendi çaplarında, biz daha hiç kullanmak nasip olmadı. Burası A amfisi. Şurada bir girişimiz daha var. İki taraflı da girebiliyorsun. Geç kaldığın zaman diğer kapıyı kullanıyorsun aynen. Aldın mı kanka? Amfi gerçekten yeterli, büyük. Okulun ilk günlerinde şimdi çok büyük bir yoğunluk oluyor. Sınıf üç yüz elli kişidir ama dört yüz kişi oluyor. Neden bilmiyorum. İlk, ilk... <laughs> Sağ olsun Onur. <laughs> Bazı ekstralar geliyor buraya. Hani dört yüz kişi falan olunca tabii doğal olarak sığamayabiliyorsun. Ama bu ilk üç gün falan sürdü herhalde, değil mi? Evet. Sonrasında zaten abi yani sınıfın neredeyse yarısı gelmiyor fix. Teorik derslerimize yoklama zorunluluğu yok. O güzel bir şey. Bir şey oldu, gelmek istemiyorsunuz, hastasınız falan, sıkıntı olmuyor. Projeksiyon cihazımız. Bu arada şey var, hani ses acaba gelmiyor mu gitmiyor mu muhabbeti olabilir. Bak şurada hoparlörleri görüyor musunuz? Ve tepede de var. Mesela hocamız işte geliyor buraya, açıyor projeksiyonu abi. Zaten her şey tamamen akıllı sistem. Bunları işte kullanıyor. Bu aparatlar sayesinde anlatıyor. Ses de bize mikrofon sayesinde duyabiliyorsun zaten. Fazla bağırmasına gerek kalmıyor canım. Şimdi teorik dersler nasıl oluyor? Onlardan biraz bahsedelim. Bayağı şey oldu ha.
Kapsamlı bir video oldu ama merak eden izler gerçekten.
Olsun, o zaman bayağı kapsamlı.
Buraya gelecek olan kesin izler diye düşünüyorum. Dediğim gibi o projeksiyon cihazında hocamız işte yansıtıyor ekranda, işte slaytını gösteriyor falan. Ardından işte o mikrofon sayesinde hani biz her yerden duyabiliyorsunuz zaten. Çok rahat bir şekilde hiçbir sorun olmuyor. Burada işte arkadaşlarımızla falan muhabbet edebiliyorsun hani <laughs> ders esnasında öyle çok sıkıntı olmuyor, onu söyleyeyim. Hani hocalar gerçekten rahatlar. Bir şey demiyorlar pek fazla. Gürültü çıkartmayın yeter. Burada hani bazıları mesela laptopuyla, tabletiyle geliyor. Bazıları direkt slaytları, geçen senenin slaytlarını falan çıkarıp onların üzerinden geliyor. Bazıları direkt defteri alıp not alıyor falan. Bak burada ne buldum?
Bazıları, bazıları senin gibi gelmiyor.
Oğlum bu ne lan? Bak görüyor musun? Notlar abi. Şansa bak abi. Kimin acaba? Aga yok ya, Üzeyir bu kadar güzel yazamaz ki kanka. E, fizyoloji.
Uygulama sınavının notları.
Fizyoloji uygulaması kanka bak mesela şey E K G dalgaları, P dalgası, T dalgası falan var ya.
Evet.
Bence kız işi o renkli falan kalem kullandıysa kız işidir. Mesela telefonun şarjı yoktur, tamam mı? Ya da laptopla gelmişsindir falan. Köşedeki koltuklarda prizler oluyor bazılarına. Mesela şurada var, şurada var. Bir de yine tam karşıda da var. Hani şu tarafta da var yine. Şurada manzarayı göstersene. Ha, burada şimdi tabii şuradan gösteriyoruz. Burada da yine manzaralarımız var o taraflarda da. Besyo'yu da falan görebiliyorsun. Güneşli bir hava olunca güzel yani, tamam mı? Onu söyleyeyim sana yani. E, teorik sınavlardan bahsedeyim. Bizde mesela diğer sınıflarda, diğer bölümlerde daha doğrusu ders ders oluyor ya. Bizde bu böyle değil. Bizde genel, yani mesela işte Y K S mantığını düşünebilirsiniz. T Y T gibi düşünün. O her dersin bölümü oluyor. Bir sınav zaten. Her dersin bölümü oluyor. Ama burada olmuyor bu sınavları. Genelde yüz soru falan oluyor. Çözüyorsun, veriyorsun. Bitti gitti. Yani ya ondan kalırsan ya komple kalıyorsun ya da işte geçiyorsun. Hani burada derste kalma gibi mevzular yok. Ya komple seneyi kalıyorsun ya da geçiyorsun. Öyle bir şey. Şundan da bahsedelim. Hani dört kuruldan oluşuyor demiştik ya. O kurulların bir de ara sınavları oluyor. Ara sınavlar, kurul sonu sınavlar ve uygulamalı sınavlarımız var. üç farklı sistemde sınav oluyor. Aslında iki farklı sistem. Ara sınavlar yüzde yirmi etkiliyor. Uygulama sınavları yüzde otuz etkiliyor. Kurul sonu sınavları da yüzde elli etkiliyor. yüzde altmış diye hatırlıyorum ben. Şurayı kullanabilsek çok güzel olmaz mı? Bu sene bir dekana bahsedelim, şuraları kullanalım abi. <laughs> Zaten genel olarak manzarayı her yerden görebiliyorsun. Hani boğucu bir şey değil. Mimari açıdan baktığımız zaman mesela buraları kapatmamışlar. Camla açmışlar. Işık alıyor yani, güzel gerçekten. Düşünülmüş en azından bir artıdır. Anatomi laboratuvarı. Hazır mısınız? Burada mesela bizim hastanemizi görebilirsiniz. Hastanemiz Balkanların en büyük hastanesi olarak geçiyor. Onu da bilin. Bir artı neden önemli? Hasta profili açısından daha çok hasta profili görebilirsiniz. Böyle şeyleri araştırmanız lazım. Bu arada şey de yapabiliriz. Üniversite tercihlerini üniversite nasıl tercih edilir? Olabilir yani. Az önce alt katta göstermiştik, kız giyinme odası vardı. Burası da erkek giyinme odası. Yine aynı mantık. Yeterli geliyor mu diye düşünmeyin. Yeterli yani, her türlü fazla bile. Derin yani. Gelelim Profesör Doktor Recep Mesut uygulama salonuna. Hepsini tek seferde açtım. Abi anatomi laboratuvarı özlemişim ya bak. Formaldehit kokuyor kardeşim. Gelelim hamurun piştiği yere. Burası anatomi laboratuvarı, tamam mı? Burada bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Her üniversitenin bu kadar imkanı olamayabiliyor. Bizim gerçekten yeterli diye düşünüyorum ben. Kadavralarımız fazla bile diyebilirim. En sonki derslerde yeni bir kadavra açmışlardı yine. Kadavraları göstermemiz etik değil. Kadavraları genelde şu metal masalarımıza koyuyorlar. Bu arada ağır bir kok mesela şey mevzuları olmuştu. Bazıları bayılma mevzuları oluyordu.
Kanka çok yok ya. O a- abartıyorlar yani.
Çok bir sıkıntı yok. Hani şimdi şöyle söyleyeyim, kadavranın bozulmaması için formaldehitle koruyorlar, öyle söyleyeyim. Ve bir kokusu oluyor tabii formaldehit yani sonuçta. Rengi tabii bir kahverengimsi oluyor. Bazıları tabii dayanamıyor, gözü biraz yakabiliyor. Bende bir sorun olmadı mesela, çoğu kişide de olmamıştır da bazılarında istisna yani. Olabilir, tamam mı? Zaten hani ciddi bir şey de olmadı, onu da söyleyeyim. üç dört tane beş tane falan gruplar oluyor, böyle masaları kullanıyoruz. Anatomi derslerini bize öncesinde anlattıkları zaman şöyle şu tarafı gösterelim hemen. Videolu bir şekilde anlatıyorlar, gösteriyorlar. Burada biz bir hilal çiziyoruz. E, notlarımızı falan alıyoruz, neresi önemli falan filan. Ondan sonra geçiyoruz abi masalarımıza. Atlaslarımızdan çalışıyoruz, kadavralardan çalışıyoruz, kemiklerden çalışıyoruz. Kullanıyoruz, sırayla kullanıyoruz yani. Çok sorun olmuyor. Daha iyi olabilir. Olabilirdi yani benim açımdan. Ama yetiyor, onu söyleyeyim yani. Biz bir sıkıntı yaşamıyoruz çok fazla. Öğrenmek isteyen öğreniyor, aynen öyle. Bu okulun en çok şeyini seviyorum işte, böyle pencereli her yer, tamam mı? Bakıyorsun manzaranın. Burada inşaat var.
Özel çalışsa güzel olur.
İnşaatı buradan görebiliyorsun bu arada.
Aynen inşaat çalış.
Cami yapılıyor diye biliyorum ben. Her masada şöyle prizlerimiz de var. Ben çok kullanıyorum bu arada. Bir kere hata yapmadım.
Bunu ben verdim.
Oo bro. Bunu ilk kez görüyoruz gençler bak. Buradaki öğrenciler de bilmiyorlar. Aramızda kalsın. Sorarız, tamam mı buraları?
Hele ki anatomiciler bizi keser.
Abi bir şey değil mi? Ne güzel, merakımızı da gideriyoruz.
Biliyor musun? Yani, yani yoksa.
Aga.
Aa, bura.
Evet, burada e, görebiliyorsunuz e, aparatlarımız, işte ne deniyor ona? Kemiklerimiz. Uygulamalarda kullandığımız e, kemikler ve maketler var. Maketler aslında bence daha avantajlı oluyor ama gerçek kemik de tabii öğrenme açısından daha uygun olabiliyor. Maketler neden iyi oluyor diyeyim. Renkli olduğu için mesela o açıdan abi şu kafatasını <laughs> alıyor mu? Hatırlıyor. Bu, bu nedir abi? <laughs> Kafatasına bak. Ama öğrenmek açısından gerçekten güzel oluyor yani. İşte karaciğerler falan, bunlar maket zaten. Burada da gerçek kemik var. Bak mesela bunlar femur abi. Femur ne? Femuru kardeşim bak burası femur. Böyle bir femur, sol femur. Anatomi neden zor? Onu işte açıklıyorum aslında biraz. Sadece isim olarak bilmiyorsun. İşte çıkıntısını, girintisini, hani her yerini dallandırıyorlar ve isimlerinin her birini e, Latince öğrenmen gerekiyor. O yüzden bazıları zorlanabiliyor. Bazıları için çok sorun olmuyor. Mesela burada işte sternum, costa, vertebralar, işte sırt kemiklerimiz falan var yani. Mesela bak burada küçük kemikler var.
Çıkın ben kilitleyeyim.
Minnacık kemikler mesela. Böyle güzel bir mekan.
Sen çık kilitleyeyim ben.
Son olarak da burada sanırım öğrencileri mi depoluyorlar? Anahtarı verebilir misin?
Sınav, sınav. Buyurun.
Oo. Burası kesin yasak abi. Burayı göstermesek daha doğru olur. Burada kadavralarımız var. Kapatalım çıkalım. Çünkü etik değil gerçekten. Bu sefer ne yapıyoruz? Şurada işte sandalyeleri diziyorlar. İşte on kişi on kişi çağırıyorlar. Buradan giriyoruz ve buradan, buradaki kapıdan çıkıp gidiyoruz. Asla kimseyle temas halinde olmamamız lazım. İşte telefondu falan olmaması gerekiyor. Kopya muamelesi görmemek adına. Süre konusunda bir sorun olmuyor. Onu söyleyeyim.
Bakalım buralarda neler var. Ha, burası öğretmen üyesi odası. Şurada ne var? Öğretmen üyesi için ayrıca bir lavabomuz var. Hem öğretim görevlilerine hem de öğrencilerine değer veren bir okul gerçekten. Amfi C abi. Amfi C'de miydik biz ikinci sınıflar? Ha, burası biraz daha küçükmüş. Yine sistem aynı zaten. Çok ha, ufak bir göster yeter.
Ya şey zaten seneler arttıkça öğrenci sayısı azalıyor.
Aynen, biz şu an önemli olan asıl birinci sınıfı göstermek. Zaten diğer sınıflar kendilerini biliyor yani.
Aynen.
Burada amacımız hani bir rehberlik videosu tarzında bir şey olacak. Yani ne göreceksiniz, nerede, nasıl bir yerde eğitim alacaksınız, bunları göstermeye çalışıyoruz. Amfi D abi. Amfi D'de biraz gerçekten o da bizimki gibi büyük. Ee, böyle. Aynı sistem. Abi şu pencereyi kim açtı? Abi sen Allah razı olsun yani. Burada da işte yine e, lavabolarımız var. Öğretim üyesi, erkek öğretim üyesi için. Burada normal öğrenciler için erkek ve orada da en sonunda da yine kız öğrenciler için lavabomuz var. Her katta var dediğim gibi yani. Dilim damağım çok kurulu. Buradan çıkar çıkmaz Starbucks yapalım abi. Abi beyaz salon bak. Bir alt katta siyah salon vardı. Bir üst katta da beyaz salon. Bir şey değil mi? Konsept yapmışlar. Gel abi. Abi bir şey değil mi? Güzel değil mi? Yani ne derler burada? Konsept abi, tamam mı? Burada her şey beyaz, aşağıda siyah. Güzel olmuş bak, ben hoşuma gitti yani benim. Evet.
Tuncay kardeşimize de buradan selamlarımızı iletelim.
Amfi B. Bu şekilde yine aynı bizim alt kattaki amfi A'mız gibi.
Biz bu, bu sene buradayız bence.
Ee, aynen büyük ihtimalle burada olabiliriz. Şu şekilde. Bayağı yüksek ya. Güzel ama ya. Evet, şimdi hemen aşağıya şuraya gideceğiz. Bu arada şeyi düşünüyorum kanka. Mesela bir ara şey de yapabiliriz. Şarkı videolarına devam edebiliriz. Ne diyorsun?
Sıkıntı yok kanka, ben gitarımı unutmadım hala.
Tamam. Gençler, içeriği tanıttık. Şu an tıp fakültesini tanıtmış olduk ama tamamen tanıtmadık. Şimdi yeni yapılan dersliklerimizi göstereceğiz ve dekanımız ve yönetim kurulu üyesi hocalarımızın birkaç şey söylemek istiyorlarmış sanırım kendileri de. Onlar da bakalım bize neler söylüyorlar. Biraz onları da dinleyelim ve yeni dersliklerimizi, o büyük yatırımlar yapılan yeni dersliklerimizi de gösterelim ve videomuza devam edelim.